Arkadaşlar merhabalar. Matematik İlk Tur kitabının çarpanlar ve katlarından beşinci testi sizler için çözüyorum. Soru çözümüne devam ediyoruz. Birinci sorum şu şekilde. on ve on beş sayılarının iki basamaklı ortak katları kaç tanedir diye sorulmuş. Biz ekok yaparak on ve on beşin en küçük ortak katını bulabiliyoruz. ikiye bölüyorum on beşe beş, üçe bölüyorum beşe beş, beşe bölüyorum bir, bir. Bunların hepsini çarptığım zaman ben neyi elde ediyordum? Ekoku, yani en küçük ortak katı elde ediyordum. iki çarpı üç altı, altı ile beşi çarptım otuz. Demek ki on ve on beş sayılarının en küçük ortak katı otuzmuş ve bundan sonraki ortak katları da ekokun katı olmalı. Yani bakın otuzun birinci katı, ikinci katı, üçüncü katı diye devam ediyor. Benden iki basamakları istemiş. İki basamaklı üç tane ortak katları mevcut. Geldim ikinci soruma. Ayşe ile Tuğçe bir oyun oynuyorlar. Ayşe iki basamaklı doğal sayılardan iki sayısının tam katı olan sayıları, Tuğçe ise iki basamaklı doğal sayılardan yedi sayısının tam katı olan sayıları boyayarak bir kutuya atıyorlar. Buna göre hem Ayşe'nin hem de Tuğçe'nin ortak boyadığı kaç tane doğal sayı vardır? Yine biz ne yapacağız? Ekok bulacağız. Buradaki ekoku şöyle bulabiliriz. Bakın hem ikinin katı olmalı hem de yedinin katı olmalı. iki ile yedinin ekokunu nasıl buluyoruz? Bu iki sayı aralarında asal olduğu için aralarında asallığı bir sonraki testte göstereceğim. iki ile yedinin bakıyorum. ikiye böldüm bir, yedi, yediye bölüyorum bir, bir. Bakın iki çarpı yediden on dört geldi. Yani aralarında asal iki sayının ekoku bu iki sayının çarpımına eşit. Demek ki on dörtten başlayarak on dördün katlarını birlikte boyayıp kutuya atmışlar. on dört var, yirmi sekiz var, kırk iki var, elli altı var, yetmiş var, <clears throat> seksen dört var ve doksan sekiz var. Bu yazdığım sayılar hem ikinin katı hem yedinin katı. Bakıyorum kaç tane? yedi tane arkadaşlar. Geldim üçüncü sorudayım. Ayşe her defasında yirmi dört santimetre, babası ise her defasında elli santimetrelik adımlar atarak karşıdan karşıya geçmişlerdir. Buna göre Ayşe ve babasının karşıya geçerken almış oldukları yol en az kaç kilometre, kaç santimetredir diye sorulmuş bize. Arkadaşlar yirmi dört santim ve elli santimin ortak bir katı bu yolun uzunluğu olmalı. elli ile şöyle bölelim. yirmi dördün ortak katını almalıyım. ikiye bölüyorum. yirmi beşe on iki. ikiye bölüyorum yirmi beşe altı. ikiye bölüyorum yirmi beşe üç. üçe bölüyorum bire yirmi beş. beşe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Yani ikinin küpü çarpı üç çarpı beşin karesi. Bu sekiz yapar. Bu üç zaten. Bu da yirmi beş yapar.
yirmi beş ile sekizi çarparsam iki yüz yapar. iki yüz ile de üçü çarparsam altı yüz oldu benim ekokum. Yani yol en az altı yüz santimetre olmalıymış. Şimdi geldim dördüncü soruma. Ayşe altı günde bir, Ebu ise on beş günde bir Instagram hesabına fotoğraf yüklemektedir. İkisi beraber ilk fotoğraflarını yedi Şubat iki bin on altıda yükledikten sonra ikisi beraber hangi gün Instagram'a fotoğraf yüklemişlerdir diye sorulmuş. Şubat ayı dört yılda bir yirmi dokuz çeker demiş. Yani yılımız iki bin on altı yılı ve diğer yıllar için dörde bölünüyorsa artık yıldır, yani Şubat yirmi dokuzdur. dörde bölünmüyorsa Şubat yirmi sekiz gündür. Burada iki bin on altı sayısı dörde tam bölündüğü için Şubat ayı yirmi dokuz çeker. Şimdi bakalım altı ile on beşin ekokunu alalım. altı ile on beşin ekokunu alıyorum. iki, üç, on beş. üçe bölüyorum bir, beş, beşe bölüyorum bir, bir. Bakın hepsini çarparsam ekoku elde ediyorum. Yani otuz gün. Ayşe ile Ebu her otuz günde bir beraber, yani aynı anda Instagram'a fotoğraf yüklüyorlarmış. yedi Şubat'a otuz gün eklersek şöyle olur arkadaşlar. Öncelikle Şubat'ın yirmi dokuz gün olduğunu biliyorum. yirmi dokuza gelmesi için yirmi iki gün geçmeli. Bakın yirmi iki gün geçti. Şu an yirmi dokuz Şubat'tayım ve sekiz gün daha geçmeli ki otuz güne ulaşayım. yirmi dokuz Şubat'a da sekiz gün eklersek sekiz Mart iki bin on altı olur arkadaşlar. Şimdi geldim beşinci soruma. Doğa dört günde bir, Ada on dört günde bir şehir dışına göreve gitmektedir. İkisi birlikte görevlendirildikleri gün salı ise ikinci kez birlikte hangi gün şehir dışına çıkarlar? Yine dört ile on dördün ekokunu alıyorum. ikiye böldüm. ikiye yedi, ikiye bölüyorum bire yedi, yediye bölüyorum bir, bir. Hepsini çarpıyorum. yirmi sekiz yaptı. Demek ki bunlar <clears throat> ilk kez gittikten sonra her yirmi sekiz günde bir beraber yola çıkacaklarmış. Salı gününe yirmi sekiz gün eklersek yedi yedi eklediğimizi düşünelim. Bakın her yedi günde bir aynı güne denk geliriz. Yani salıya yedi gün eklersem yine salı. yedi gün eklersem yine salı. yirmi sekiz yedinin tam katı olduğu için yine salı günü beraber gidecekler arkadaşlar. Geldim altıncı sorudayım. A saati her on iki saatte bir, B saati her kırk iki saatte bir kuruluyor. Bu iki saat cumartesi günü saat on yedide birlikte kurulduktan sonra ikisi tekrar ilk, ilk kez hangi gün ve saatte birlikte kurulurlar demiş. Hemen on iki ile kırk ikinin ekokuna bakalım arkadaşlar. ikiye altı burası yirmi bir yapar. ikiye üç yirmi bir oldu. üçe bir yedi, yediye bölüyorum bir bir. iki çarpı iki dört, dört ile üç çarparsam on iki, on iki ile de yediyi çarparsam seksen dört yapar. Yani seksen dört saatte bir bunlar beraber kuruluyormuş. Peki seksen dört saat neye eşit? seksen dört saat diyelim. seksen dört saat arkadaşlar üç gün artı on iki saate eşit.
Ben seksen dört saatin üç gün artı on iki saat olduğunu biliyorum. Cumartesi günü saat on yediye üç gün artı on iki saat eklemeliyiz. Cumartesiye üç gün eklersek pazar, pazartesi salı olur. Şu an saat eklemedim. Sadece üç gün eklersek salı on yedi olur. on iki günde, on iki saatte eklersek saati sabah beş olur. Yani bir sonraki güne geçmiş oluruz. Çarşamba günü saat beşte olmalı arkadaşlar. Şimdi geldim yedinci sorudayım. Tuna şekildeki sol kefesinde yirmi bir kilogram, sağ kefesinde ise on dört kilogramlık ağırlık bulunan eşit kollu teraziyi dengelemek istiyor. Bunun için sağ kefeye hep on dört kilogramlık, sol kefeye ise hep yirmi bir kilogramlık ağırlık koyuyor. Buna göre terazinin dengelenmesi için en az kaç tane daha ağırlık eklemelidir? Yani buna sürekli yirmi bir ekliyoruz, buna da sürekli on dört ekliyoruz. Demek ki bunlar dengede olduğunda ikisi de hem yirmi birin hem on dördün katı olmalı. Demek ki ben yirmi bir ile on dördün ekokunu almalıyım. ikiye bölüyorum yirmi bire yedi, üçe bölüyorum yediye yedi, yediye bölüyorum bir, bir. iki çarpı üç altı, altı ile yediyi çarparsak kırk iki kilogrammış bizim ortak kilogramımız. Yani her ikisi de kırk iki olursa dengeyi sağlıyormuşuz. Bu yirmi bir, ben buna bir yirmi bir daha eklesem kırk iki oldu. Şu an dengeyi sağlayacağız. Bakın on dört, on dört ekledim yirmi sekiz, bir on dört daha ekledim kırk iki oldu. Şu an ben buna bir tane, buna da iki tane daha, daha önemli kısım bu. Daha eklersem bunların dengede olur. Eğer ki kaç tane olur diye sorsaydı birer tane önceden vardı, üç tane de sonradan ekledik, beş olurdu. Ama daha ağırlık eklemek dediği için üç tane daha ekledik. Şimdi geldim sekizinci soruma. Yukarıdaki kutularda yüz yirmi üç ve bin iki yüz otuz dört sayıları yan yana yazılmıştır. İki rakamı ilk kez baştan ikinci sırada alt alta geldiğine göre ikinci kez kaçıncı sırada alt alta gelir? Bakın ikiler burada alt alta gelmiş ve bir sonrakini soruyor. Bu üç üç ilerliyor. Bu da dört dört ilerliyor. Demek ki üç ile dördün ekoku lazım. ikiye bölüyorum ikiye üç. ikiye bölüyorum bir, üç. üçe böldüm bir, bir. Ekoka bakarsak on iki olur. Yani ikinci sıradan sonra her on ikide bir alt alta gelecek. Bakın şurası ikinci sıra. Buradan on iki sıraya gidiyorum. Ee, kaç olacak? on dördüncü sıra olacak. on dörtten sonra yirmi altıncı sırada, sonra otuz sekizinci sırada, sonra ellinci sırada ikiler alt alta gelecek arkadaşlar. Geldim dokuzuncu soruya. Ali birden yüz otuza kadar sayılardan sekizin katı olanları, Veli ise yirminin katı olanları defterine yazdı.
Ali ile Veli'nin yazdığı sayılardan kaçı aynıdır? Hemen sekiz ile yirminin katlarını bulalım. En küçük ortak katından başlayalım. dörde on, ikiye bölüyorum beşe iki, ikiye bölüyorum bire beş, beşe bölüyorum bir, bir. Demek ki ekokum kaçmış? iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı beş kırk. Yani en küçük ortak katları, yani ikisinin de yazdığı en küçük ortak kat kırkmış. kırktan sonra kim gelecek? kırkın katları gelecek. yüz yirmi. Bu aralıkta olduğu için burada kaldım. Yani üç tane sayı ortakmış arkadaşlar. Şimdi geldim onuncu soruma. Bir yarış pisti süratleri sabit iki araçtan biri dört dakikada, diğeri altı dakikada turluyor. Başlangıç çizgisinden aynı anda ve aynı yönde yarışa başlayan bu araçlar ilk defa kaç dakika sonra başlangıç noktasında yan yana gelirler demiş. Şimdi ben bakın şöyle bir çizelim. Şurası başlangıç noktası olsun. Biri dört dakikada bir geliyor. Diğeri altı dakikada bir geliyor. dört ile altının ekokunu bulalım. ikiye bölüyorum ikiye üç, ikiye bölüyorum bire üç, üçe bölüyorum bir, bir. iki çarpı iki dört, dört ile de ikiyi çarparsak on iki. Demek ki her on iki dakikada bir bunlar yan yana gelecekmiş. Ama nasıl? Şöyle. Yani cevabımız on iki olmalı. dört dakikalık olan üç tur attı, burada durdu. altı dakikalık olan da iki tur attı, burada durdu. Yani biri üç tur attığında, diğeri iki tur attığında aynı anda başlangıç noktasına oluyorlarmış. Bu sorunun çözümü de böyleydi. Geldim on birinci soruya. Çevreleri on iki ve on beş santim olan iki tane tekerlek K noktasından L noktasına her bir her biri tam sayı olan tam sayı kadar tur atarak ulaşıyor. K ve L noktaları arasına arası uzaklık iki yüz elli metreden fazla olduğuna göre bu uzaklık en fazla kaç santimetre olur demiş. Ee, şurası metre değil santimetre olacak arkadaşlar. Şimdi yani burası hem on ikinin katı olmalı hem de on beşin katı olmalı. Bakalım en küçük ortak katı kimmiş on iki ile on beşin? ikiye bölüyorum altıya on beş, ikiye bölüyorum üçe on beş, üçe bölüyorum bire beş, beşe bölüyorum bir, bir. Hepsini çarparsak beş çarpı üç on beş, iki ile çarptım otuz, iki ile çarpıyorum altmış. Demek ki K L en az altmış santimetre olmalı ki her ikisinin de katı olmalı. Ama bana ne demiş? iki yüz elli santimetreden fazla demiş. altmışın katlarından, bakın yazıyorum altmışın katlarını. iki yüz elliden fazla en az olan katı kim? Tabii ki de üç yüz oldu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi geldim on ikinci ve son soruma. İdil pazardan aldığı cevizleri beşer beşer ve yedişer yedişer gruplara ayırabiliyor. Ceviz sayısı yüz otuz ile yüz yetmiş arasında olan İdil cevizlerini dokuzar dokuzar gruplandırdığında kaç tane ceviz açıkta kalır?
üç ile beş yani beş ile yedinin ortak bir katı olmalı ceviz sayısı. Hemen ekoku buluyorum. beşe böldüm bire yedi, yediye bölüyorum bir, bir. Demek ki ceviz sayısı otuz beşin katı olmalı. otuz beşin katlarını yazalım. otuz beş, yetmiş, yüz beş, yüz kırk, yüz yetmiş beş diye gidiyor. Peki yüz otuz ile yüz yetmiş arasında olan katı kim? yüz kırk. yüz kırk ceviz sayısı yüz kırkmış. Peki yüz kırkı dokuzar dokuzar gruplandırdığımızda açıkta kalan ceviz sayısını nasıl bulacağız? dokuz ile bölünme, bölünme kuralını uygulayacağız. Rakamlar toplamına bakıyorum. bir artı dört artı sıfırdan beş. Demek ki dokuzarla gruplandırdığım zaman kalan ceviz sayısı beş olacakmış arkadaşlar. Bu testimiz de bu şekildeydi. Anlamadığınız soruları, yapamadığınız soruları Instagram'dan gönderebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.